Bu videoda Brawl Stars oynuyoruz ama normal bir şekilde değil. Çünkü Squid Game dizisindeki tam tamına 7 oyunu Brawl Stars'a entegre ettim. Evet, bunu gerçekten yaptım. Yeşil ışık kırmızı ışık oyunundan tutun, kurabiye oyununa, hatta ip atlamaya kadar resmen her şeyi oynadık ve tam anlamıyla Brawl Stars'ı Squid Game'e çevirdik. Ama sizlere söylemediğim bir şey var ve işte bu da en çok oyunu kazanan yarışmacının benden Brawl Pass kazanacak olması. Yani bu yarışmada Frontman Sprout olarak 456 milyon won vermek yerine bir adet Brawl Pass veriyorum. Ama sanırım tüm oyuncular o Brawl Pass'i kazanmak için resmen varını yoğunu ortaya koydu. Lan üçgene ne yaptınız?
Kanka Emir sonda sinirlendi yapamadık diye çocuk hepsini kırmaya başladı.
Oğlum sakin olun. Birbirlerine küfrediyorlar. Abi Dumagang ne yapıyor şu an?
Suratında patladı dostum.
Kanka dur, bozma oyunu artık. O zaman hazırsanız hadi başlayalım. Videomuza Squid Game'deki ilk oyun olan Kırmızı Işık Yeşil Işık'la başlamak istiyorum. Bu oyunda ben Colt alacağım. Diğer 9 yarışmacıysa topluca tik olarak yarışacaklar. Oyunun mantığıysa çok basit. Eğer ki ekrana çarpı emojisini atarsam tikler hareketsiz kalmak zorunda. Çünkü o anda hareket ederlerse sonları pek iyi olmayacak. Ama eğer tik emojisini atarsam herkes istediği gibi hareket etmeye başlayabilir. Amaçları ise yeşil çizgiden başlayıp kırmızı çizgiye ilk ulaşan oyuncu olmak. Bakalım kim kazanacak ve Brawl Pass'e bir adım daha yaklaşacak. Evet, ilk oyunumuz başlıyor. Oha, tiklere bak.
Oha oğlum bu ne?
Tamam, başladık.
Kırmızı ışık, yeşil ışık.
Durun bir saniye. Durun. Ateş etmeyin arkadaşlar. Oğlum ne yapıyorsunuz?
Pardon, pardon, pardon.
Şu an hepiniz çizgiye yerleşin. Tamam. Tamam. İlk olarak tikimi bastım. Hop. Koş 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 koş. Hop tamam. Sanırım şu anda kimse hareket etmedi. Aa dur. Bu ikisi niye hareket etti? Sen öl bir. Tamam. Aa dur dur pardon. Görüşürüz. İzleyin şimdi nasıl fake atacağım. Ha yes. Bu arada bu taktiğimi anlamayanlar için anlatayım. Aslında gerçekten çok basit. Oyuncular kırmızı ışıktayken tekrar kırmızıya basıyorum ve yarışmacılarsa hareket ediyorlar. Gel buraya sen de. Oha dur, isyan çıkarttı. Ama işe yaramaz. Hile yapmak yok. Sanırım şurada hareket etmişti. Okey. Artık tik basma vakti geldi bence. Hop. Koşun koşun. Koş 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 koş. Şu anda tam 6 kişiyiz. Tamam tamam durun. Bir fake daha. Yes, bu her zaman işe yarıyor.
<laughs> Hayır ya.
Bu arada çizgiye yaklaşıyoruz. Skyface şu anda en önde. Bir saniye yürümeyi bıraktı. Ve Dublör kazandı. Bakalım Dublör bu maç hakkında ne düşünüyor?
Yarışma bence gayet güzel ve çekişmeliydi. Bir şekilde en sona kadar ulaştım. Bir şekilde.
Tamamdır. O zaman hazırsanız ikinci oyunumuza, yani kurabiye oyununa geçelim.
Evet arkadaşlar, şu anda ikinci oyuna, yani kurabiye oyununa geçmiş durumdayız. Bildiğiniz gibi Squid Game'deki yarışmacılar kurabiyelerini kırmadan içindeki şekli çıkartmaya çalışıyorlardı. İşte biz de aynen bunu yapacağız. Yarışmacılar bu oyunda diğerlerinden biraz farklı olarak takım halinde yarışacaklar. Nasıl yani dediğiniz duyar gibiyim. Ama hadi gelin sizlere bu oyunu kısaca anlatayım. Video öncesinde bu oyunu oynamak için duvarlarla beraber bir üçgen bir de yuvarlak çizdim. İçini ise kuru kafalarla doldurdum. İşte yarışmacılarımızın amacıysa Colt'un aksesuarını ya da ultisini kullanarak kuru kafaları kırmadan bütün duvarları kırmak olacak. Bir kuru kafa bile kırılırsa o takımdaki bütün oyuncular elenecek. Bu yüzden çok dikkatli olmak zorundalar. Ama iyi yanı şu ki kazanan takımdaki bütün oyuncular toplarla puan kazanacaklar. O zaman her şeyi anladıysanız hadi ikinci oyunumuza geçelim. Evet, şu anda başlıyoruz. Arkadaşlar şu anda kim yuvarlak ya da kim üçgen?
<laughs> Yine yuvarlak.
Ben de yuvarlandım.
Bizim kaderimiz böyle ya. <laughs> Yuvarlak.
Hadi bakalım. Evet, şu anda yuvarlak takımını <laughs> kırıldı sandım, ödüm koptu.
Vallahi ya.
Bakalım üçgen takım ne yapıyor?
Emir senden hafif bir ulti kasacağım kanka. Aksım geldi.
Evet, şu anda iki tarafta güzel gidiyor. Hala kırılan göremiyorum.
Öldürün, öleceğim.
Açıkçası tahmin ettiğimden iyi gidiyorlar.
Şurayı kırabilir miyim?
Tamam. Tamam. Oğlum şu anda ciddi anlamda iyiler. İlla ki bir kişi hata yapar ya. Kırar yani.
Lan Scarface ne yapıyor?
Scarface ne yaptı? Üçgen o... Bekle, üçgen oldu. Abi üçgen ne yaptınız? <laughs> Nazar değil nazar. Sanırım şu anda üçgen elendi. Bakalım daire takımı başarabilecek mi?
Dur dur yapacağız biz. Az kaldı. Dur bir ulti kasacağım.
Kanka daire şu an bizden önde bu arada. Onlar hiç kırmadı değil mi daire?
Henüz kırmadılar.
Oha bu arada.
Aha bir tane kaldı, bir tane. İki tane kaldı.
Abi
Bunu nasıl yapacağız? Bu çok tehlikeli bu arada, baksana.
Evet.
Bu arada yukarılara gidebilirsiniz.
Ha tamam.
Oraya da kırdı.
Aa, yaptı lan, yaptı lan.
Tamam, iki tane kaldı. Oha, son bir. Abi kesin yukarı gidin yaparsınız.
Dur ben yukarıdan yapacağım. Yukarıdan yapacağım, dur dur.
Ne? Yuvarlak takımında olan herkes puan kazandı. Bir de üçgene bakacağım. Dur. Oha! İşkence yapmışlar üçgene.
Üçgende bir şey kalmamış.
Kanka Emir sonda sinirlendi yapamadık diye çocuk hepsini kırmaya başladı. Panik atak Berat.
Böyle.
Sinirlendi.
Tamam, birazcık burada gülme krizine girmiş olabiliriz. Ama önemli değil. Çünkü üçüncü oyuna geçmemiz gerekiyor. Bu oyunumuzda saklambaç olacak ve saklambacı ise iki part olarak böleceğiz. Şu anda bunları kısaca anlatamam ama izledikçe zaten anlayacaksınız. O zaman hazırsanız hadi başlayalım.
Az önce de söylediğim gibi 3. oyun Squid Game'deki saklambaç oyunu olacak. Bu oyunu iki part olarak böleceğiz ve ben size ilk part anlatmaya başlayayım. Bu oyunda ben Cordelius alırken bir arkadaşım Frank, diğer 8 oyuncu tek kalacak. Aslında oyunun mantığı gayet basit. Frank her zaman ortada duracak ve ben ise Cordelius'ta sürekli ondan ulti kasacağım. Kastığım ulti ise tekrar Frank'e atacağım. Ulti sürem bitene kadarsa tikler bu 4 çalıdan birine saklanacaklar. Ve benim seçtiğim çalıdaki bütün tikler ölecekken diğer tikler kurtulacak. Bir oyuncu kalana kadarsa bunu sürekli tekrarlayacağız. O zaman oyunu anladıysanız hadi saklambaç part 1'e başlayalım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Evet, herkes tikini almış. Bir tane de Frank'imiz var. Çok güzel. Bakalım bu roundu kim kazanacak? Şimdi ben bir ulti kasayım önce. Oğlum dur. Çekilin bir. Tamam. Ultim zaten otomatik dolmuş. Şimdi Frank'e ulti atacağım. Okey. Şimdi 7 saniyem var. <laughs> Nereye gitsem, nereye gitsem. Bu arada sola seçtim çünkü aslında sebebi yok. İçime doğdu. Yes.
Hayır.
Aksesuar basmayın.
Adam yine.
Abi zaten öleceksiniz.
Seni BG'de mi öldürdü yoksa?
BG'de öldürdüm.
İlk ölen dublör mü oldu?
Evet.
Yine aynı yeri seçsem beklemezler bu arada. Ya sadece bir kişi varmış. Tekrar ulti hop. Sağ üst içime doğdu bir bakalım.
Lütfen buraya gelme.
Berat nereye kaçarsan kaç bulacağım kanka. Emir'i buldum. Görüşürüz. Tamam bir ulti daha. Şu an sağda gideceğim. Çünkü oraya hiç gitmedim. Sanırım burada olabilirler. Zaman bitsin. Ya ciddi misin abi?
Öldüm lan ölüyorum.
Yes. Bir kişiyi kesiyorum. Tamam, kim kaldı? Zyrox kalmış. Ve puanını aldı o zaman.
Oğlum nasıl Zyrox kaldı? Orada ben de vardım ama.
Maalesef seni ilk öldüğüm için kazanamadın. Şans yani. Evet, gördüğünüz gibi ilk saklambaç oyununu bitirdik. Şimdi ise sıra Part 2'de. Bu partta ise bütün harita çimenlerle kaplı olacak ve yarışmacıların hepsi yine çıkaracakken bense Mortis alıp onları bulmaya çalışacağım. Amaç yine aynı. Sona kalan tik kazanır. O zaman hazırsanız saklambaç Part 2'de geçelim. Bu arada baştan söyleyeyim, aranızdan birini seçip direkt saldıracağım. Hazırlıklı olun yani. Bakalım ilk kurban kim olacak? Kimi seçsem, kimi seçsem. Dublör buraya gel.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Bana birinin yerini söyle. Bana birini bulursan seni öldürmeyeceğim.
Yerini mi bulalım?
Evet.
Bak bana pin atıyor ya.
Tamamdır. Bence buralarda birileri vardır.
10 saniye içinde bulmazsan öldüreceğim.
10 saniye millet.
Aha bak.
1, 2, 3, 4. Aha gel.
Hayır hayır. Aa, lan.
<laughs> Oh, kurtuldum.
Dublör sana tekrardan uğrayacağım. Sadece şu anda kurtuldum. Abi daha çok kişi var. Ve harita kocaman. Şu an ne yapacağım bilmiyorum. Lütfen biri karşıma çıksın lütfen. Özellikle dublör istiyorum.
Ne oluyor burada ya?
Neredesiniz abi? Yemin ederim patlayacağım, daraldım. Acaba ateşe gitsem daha bir şey olur.
Yanımdan geçtin, yanımdan geçtin. Görmedi.
Aslında beni gördüklerini unuttum. Kötü bir fikirmiş. Dublör hala yaşıyor mu ya?
Yaşıyorum tabii.
Tadını çıkar, çok uzun sürmeyecek.
Bu sefer kazanacağım.
Aha dur, yes. Yes. Oğlum bereketlendik bir anda. Oğlum bir iki saldırayım dedim ha. Herkes korkudan ateş saldı. Şaka gibi abi.
Anlaşabiliriz.
O bir kere olur. O bir kere olur.
<laughs> Of ya.
Aa birini gördüm. Yes. Cyrox elenmiş.
Berat yanındaki adamla kaç.
Acaba şöyle bir ulti atsam ne olur? Bir şey olmuyormuş.
Zyrox gördün mü? Açığa çıktı. Gazdan hasar yedi.
Aha dur, satışmalar başladı hemen. Neyse abi işime yarar. Aa birini kestim. Tamam diğerini gördüm. Tamam Zyrox da gitti. Bir kişi ölecek, bir kişi kalacak. Şöyle kestim önünü. Yes.
Ya.
Şu an kim kaldı? Emir kalmış. Emir bayağı puanları topluyor ha. Helal olsun. Evet şu anda videomuzun 5. oyununa geçmiş durumdayız. Ve işte bu oyunda Squid Game'deki ip atlama oyunu olacak. Bu oyunda ben Mandy alırken yarışmacılar Miko alacak ve ben sürekli Frank'ten ulti kasıp bu gördüğünüz bir karelik alana sürekli olarak ulti atacağım. Yarışmacıların amacıysa Miko ile ultinin üstünden zıplayarak benim yanıma gelmek olacak. Bakalım başarabilecekler mi ya da kaç kişi başaracak? Evet ip atlamaya da başlıyoruz. Şimdi yerimi almaya gideceğim. Bir de ulti kasacağım. Şimdi lobimize ulaşalım. Şimdi ben şu anda onların ne yaptıklarını göremiyorum. Ama sizler için maçın tekrarını gereken yere koyarım. Biraz bekleyeceğim, canları da olsun. Tamam attım. <laughs> Umarım ölürler. Umarım. Yes, bir kişi gitti. Hatta iki kişi.
Zyrox öldü.
Ne? Üç mü? Ne alaka? Bir daha atacağım serice. Hop. Ya bu sefer ölmediler. Tamam bir daha. Bekle bir birine var. Açtım hemen.
Adam hiperle ulti attı ya.
Abi olmuyor, ne yapacağım, dur. Ultimizi kasalım şöyle. Hadi artık ya. Frank bir ulti ver bana. Bekle bekle, adam ölecek.
Ana
Lan oğlum. <laughs>
Aa yes, kendini öldürdüler. Bekle, dublör ne yapıyor?
Hareket etme kanka. Atlıyorum.
Yanlışlıkla atladım.
Bu sanırım son atışı olacak. Ve muhtemelen ölmezler ama bakalım. Ya hayır ya. Buraya gelen herkes kazandı ve puanlarını hazinene aldılar. O zaman hadi biz de diğer oyunumuza geçelim.
Evet, yarışmanın sadece son iki oyunu kaldı. Ve işte bu iki oyunu da yine Part 2 halinde oynayacağız. Bildiğiniz gibi Squid Game'deki yarışmacılar belli bir süreliğine yatakhaneye hapsedilip hayatta kalmaya çalışmışlardı. İşte biz de buna benzer tam iki oyun oynayacağız. Ama ben öncelikle ilk oyunu anlatmakla başlayayım. Bu oyunda ben Nita alırken bütün herkes Frank alacak ve bu gördüğünüz alanda toplanacağız. Yarışmacıların amacıysa benim attığım ayıdan kaçarak hayatta kalan son Frank olmak. Bakalım bunu kim başaracak? Arkadaşlar maalesef ki bir yarışmacımızın işi çıktığı için oyundan gitti. İşte ben de onun yerine Dumagang'ı çağırdım. O zaman hazır mı verdim. Şu anda büyüklerin hepsini toplamam lazım. Çünkü ayın biraz fazla vursun. Yardım edin arkadaşlar. Topla topla topla. Herkes gitti. Tek toplayacağım. Kırıyorum kırıyorum. Okey. Okey. Sanırım bitti. Overlord çabuk gel yoksa öleceksin. Ben de teleport atayım. Tamam, şu anda gidiyoruz. Ayımı atacağım, bekle. Oğlum Dumagang ne yapıyor?
Magang ne yapıyor? Oğlum bu sefer
Duma satıyor oğlum, bu ne?
Oh my God.
Oğlum ne yapıyorsun? Sanki. Hala vuruyor.
Ben de.
Hala vuruyor.
Dur artık dur. Abi niye böyle bir şey yaptın ki? Dur bekle bir. Belki bir şeyler sohbete. Duma'ya küfrediyorlar. Abi durun. Kazandım, hadi kolay gelsin mi? Abi orman kanları diyor. Ya her neyse. Duma'nın dediği gibi bu oyunun kazananı o olsun. Biz de Part 2'ye geçelim. Evet, Part 2'de ise çoğunuzun bildiği mayın tarlasını oynayacağız. Ama bilmeyen varsa da kısa bir özet geçebilirim. Bu oyunda ben Piper alıyorum ve geriye kalan herkes tik alıyor. Ardından da yükleri topladıktan sonra ben ortaya geçerek rastgele ateş ediyorum. Tiklerse ölmemeye çalışıyorlar. O zaman hazırsanız hadi son oyunumuza da geçelim. Evet, mayın tarlasına başlamış durumdayız. Arkadaşlar seri bir şekilde yükleri kıralım hadi. Tamam. Abi öleceğim, dur.
<laughs> Yandıralım.
Tamam, sakin olun. Şunları bir alayım ölmeden.
Tamam.
Abi zor olmaz. Biz adam akıllı yapmamız gerekeni yapıyoruz ya.
Bak hala.
Girdi içeriye bekliyoruz.
Tamam.
Dönüyoruz birbirimizin etrafında. Bak ya.
Ya şu, kim o sıkan?
Bak ya.
Sıkıyorlar mı sizlere? Arkadaşlar sıkmayın, düzgünce oynayalım ya. Tamam, bir kişiye tek attım. Okey, şu an sorun yok. Ateş ettim. Oha bu arada.
Oha tek attı.
Şimdi nerede olabilirler ki? Şöyle köşeleri falan test edeceğim. Burada mısın? Değilmiş. Aksesuarla köşeye atsam ne olur? Olmadı. Biraz mermim de olsun. Aha.
Abicim neden bozuyorsun? Ben orada ne güzel devam ediyordum ya.
Aha yes.
Abicim beni dur ha.
Hayır.
Tamam altta göründüler. Tamam altta göründüler.
Eyvah lan ifşa oldum.
Vallahi.
Abi nasıl tek atamıyorum? 15 yüküm var. Yazıklar olsun. Aksesuarla atacağım. Yes. Aa, Zyrox'a çıktı. Yes. Tamam finaldeler şu anda. Neredesiniz lütfen?
Tamam dur dur.
Yük aldı, yük aldı. Gel buraya. Ya mermim yoktu ya. Kayboldu yine.
Lan git git yandı. Yandı.
Bu arada yan yana mısınız?
Evet. Hayır. Hayır şu an yanındayız. Lan gerizekalı ya. Aa, ya bu sayılmaz ya.
Sayıldı.
<laughs> Ya Allah çarpsın var ya.
Evet. Evet, skor tablosunda da gördüğünüz gibi Dublör tam 3 puan alarak Squid Game yarışmamızı kazanan kişi oldu. Video buraya kadardı. Ayrıca karşınıza çıkan videoya tıklayarak bütün YouTuber'larla vs attığım yarışmayı da izleyebilirsiniz.